Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dizi gündemi ile alakalı karışık bir video yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz ki Covid-19 virüsünün ülkemize de sıçramasından dolayı bir süredir karantina altındaydık ve bu dizi setlerine de yansımıştı. Bu yüzden uzun zamandır, yani yaklaşık bir aydır dizilere de ara verilmişti. Bu yüzden merak konusu olmuştu ki diziler ne zaman başlayacak, neden yok diye ben de buna bir açıklık getireyim dedim. Diziler Mayıs ayında veya virüs tamamıyla bittiğinde başlayacak. Biz sıkılmayalım diye bazı diziler evden çekilmeye başlanmıştır. Mesela bunlardan bir tanesi Rasim Öztekin'in başrolünde bulunduğu Ev Hali dizisidir. Oyuncuların ev halleri ile çektikleri bir seridir. İkinci olarak ise Çukur'dur. Reyting rekortmeni dizi. Önceki serisinde YouTube kanallarından canlı yayın açıp Çukur Evde 1. bölüm, 2. bölüm olarak paylaşılmıştır. İkincisinde ise kendi dizilerini çekmeye başlamışlardır. Mesela Çukur Evde olarak tekrardan oyuncuların evlerin önünde veya evlerinde çektikleri görüntülerinden oluşmaktadır. Ve bu gerçekten başarılı olmuştur. Çünkü birbirleriyle görüntülü konuşarak veya gerçeği yansıtarak çekimler yapılmıştır. Olumsuz yorumlar gelse de bu bir Çukur olduğu için tabii ki beğenisi daha çok olmuştur. Ve Kanal 7'nin gündelik dizisi olan Yemin ile yıldızı parlayan Özge Yağız'ın sözleşmesi bitmesi nedeniyle Yemin'den ayrılacağını belirtmiştir ve gerçekten bir kaos yaratmıştır. Çünkü izleyiciler ona çok alışmıştır ve başka birisini de benimsemeyeceklerini düşünürler. Bakalım neler olacak. Ve bunu kendisi de doğrulamıştır. Instagram hesabından paylaşımları ile sette fotoğraf çekinerek arkadaşlarına veda etmiştir. Ve bir şey de vardır ki Kuruluş Osman dizisine transfer olacağı da konuşulmaktadır. Bakalım öyle bir şey olacak mı?
Peki yeni diziler nasıl başlayacak, ne zaman başlayacak derseniz de eski diziler ne zaman başlarsa onlar da o zaman sezonu açacak. Çünkü Covid-19 bitmeden bir setin açılması imkansız gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Bana sormak istediğiniz veya beni bilgilendirmek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana destek olmayı lütfen unutmayınız. Bir abone, bir like beni gerçekten çok mutlu edecektir. Görüşmek üzere, evde kalınız.